Hayırlı akşamlar. Ne kadar güzel kar yağdı ya. Oy bayıldım bayıldım gerçekten. Yerler gördüğünüz gibi. Ben Tarzan. Kimi bekliyorum bilin. Kim geliyor bilin. Aa, seni beklemiyorum. Yerine yavrum yerine. Geliyor. Beklediğim kişi geliyor. Bu kimin kocası bu? Bu Semoş'un kocası, öbürü de ağabeysi. Ev terlikleriyle çıktım. Tertemiz, altı hiç kirlenmiyor. Bak dedim azıcık temizlensin. Terliğin altında dedim mikroplar gebersin dedim.
Gel oğlum gel.
Sen mi geldin kardeş? Sen mi geldin?
Evet ben geldim kardeş.
Şu yanan yüreğime kar mı getirdin?
Evet.
Yok senin gelişin zaten eritiyor yüreğimdekileri.
Eyvallah canım benim.
Çarşamba yollarında
Aa.
poşeti kollarında Allah canımı alsın
Ne? Ha.
o yarın kollarında zor nefes alıyor.
Ha. Dur.
<laughs>
Ne? Merasime gerek yok.
Heh.
Ölmemi bekle bari ya.
Ya estağfurullah ya.
Geçerken bunlara gerek yok.
Yavrum dur anneciğim, babayı rahat bırak çocuğum.
Bu ne bu?
Hoş geldin.
Hı.
Heh. O aşkını sevecek bak.
Aa.
Şurada sev bari, şurada sev. Lord.
Evet burada.
Lord. Heh. Ay canım abim. Heh.
Dur dur dur. Demiyor.
He canım.
O artıklarını attırmadım. Bunları şey yaparsın.
He, ay. Tavuk aldı. Ona tavuk haşlayacağım şimdi.
Ne yiyorsun lan? Kar mı yiyorsun lan?
Atılacak yerlerini diye attırmadım. Orada kemik var aşkım, onu buldu o.
Kemiği buldu tanımıyor bile daha.
Evet aynen. Canım benim hoş geldin. Nasılsın?
Ya yalandan hıyar yeme orada ya. Niye gelmedin oğlum önüme? Ha?
Dayımız geldi ya.
O bayır erip çıkacaksın. Oh.
Gel gel hadi. Nasılsın? Sancın var mı?
Ha?
Sancın var mı?
Ne sancısı?
Ne bileyim ben. Böbrek, dalak.
Yok.
<laughs> Lord buldun mu paşam? İyi, kurban olurum sizi yaradana. Evet. Ev sıcak mı canım benim?
10 numara vallahi.
Sen de 20 numarasın.
Sen de 30.
Canımsın. Duş alayım diyor. Kokmasa gelmeyecek. Kokmuş.
He.
<laughs> Al. Zaten <laughs> otur otur ha.
Kokmayan bir şey mi var hani? Ha?
Hemen mi alacaksın duşunu?
Oturayım nefes alayım.
Ha, al. İki nefes al. Soğuk değil mi? Üşüdün mü?
Yok soğuk yok.
Hava güzel ya.
Değil mi?
Hı hı.
Yumuşamış.
Bak kar düştü, soğuk bitti.
Evet.
Aynen öyle, doğru diyorsun. Canım benim. Gülüm benim. Şimdi eşime tavuk yapacağım. Reşit.
Hı.
Şimdi
Hı.
tavuk mu yapayım, horoz mu yapayım? Hangini istiyorsun?
Hı, hiç fark etmez. Tavuk, horoz.
Ha.
Hı.
Öyle ya, herkes aynı şeyi yemiyor yani.
Ben deniz ürünlerini çok seviyorum hani.
Hı.
Balığı ve tavuğu çok seviyorum.
Hı.
Evet.
Tavuk da mı deniz ürünü?
Tabii. Beyaz et ya.
Ha.
Ha.
<laughs> Ha. Balık da kümes hayvanıymış ya.
Doğrudur.
Evet. Maç, bunlar maç manyağı. Şimdi maç izliyorlar. Hiç bana bakmaz. Beni özlemedin mi?
Çok özledim. O yüzden bakmıyorum.
Ha.
Ha.
Aman aman, kalp var sende ya, bakma.
Herkes de var kalp.
Hıyarcı. Bu da tavşan gibi hıyar ye. Çıtır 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 çıtır. Kız onu.
Oh. Bugün gitmedin değil mi antrenman oğlum?
Yok, gitmedi bugün.
İyi yap.
Reşit çay içiyor mu?
Yok ya.
Sıcak çay iç.
Sen içer misin gülüm?
Ben içerim, alayım. Bırak bırak. Yok yok. Şey, sıcak sıcak benim çayım gülüm. Sıcak benim çayım be.
Tazeleyeceksin onun için değil mi?
Az bacağını çek lan. Sana demedim canım. Hah, teşekkür ederim.
Afiyet olsun canım.
Var dediğin o mu?
Ha. Yok mu?
Yok.
Bir tane yeter sefer. Alacağım yine.
Keşke resmini attırsaydım sana.
Al sen bulunca ya. Ucuzmuş aslında, alsaydın iyiydi.
Yok alacaktım da yapacaktım da. Tonluk için sepet dedim. Böyle duvarlara asacağız. Tavuk kümes şey yapacağız. Kümes yeniden yapacağız.
Bundan iyi kümes.
Böyle güzel olur değil mi? Çok şık olur. Ya da daha değişik bir şeyler yapacağız.
Hele yerini bir ayarlayalım da. Ben fotelimi de koyabilirim. Yumurtlamalar için.
Ona sığmazlar abi. Ay. Çok mu acıktın sen? Acıkmasa da geleceğim.
Yok.
Bunlar niye mızıranıyor ya?
Bilmiyorum ki.
Ay ya da kemik kavgası ediyorlar. Ben kalkayım tavuğunu koyayım senin. Sen de duşuna gir.
Ha, olur.
Ha.
Olur yavrum olur.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Çok mu yoruldun canım? Yorgun görünüyorsun.
Bayır çıktım ya.
Bayır, Allah'ım beni kayır dersen hemen kuş gibi çıkıyorsun. Ben öyle yapıyorum. <laughs> Evet, eşim tavuk getirmiş gelirken. Ay bayağı da getirmiş. Şöyle. Çayım bitmişti. Çay da söyledim.
Çay doğru mu?
Evet, süpersin. Benim sevdiğim çay. Ben bunu içiyorum.
Sen nasılsın hanım?
İyiyim aşkım, nasıl olayım? Bildiğin gibi işte. Aynı tas, aynı hamam.
İyi.
Ha.
Yaramazlık yok.
Yok. Çok şükür.
Her şey yolunda.
Yaramazlar var. Ama bizde bir yaramazlık yok. Yaramazlar olacak, cambazlar.
Ne yaramazlık?
Ama iki cambaz bir ipte oynamaz değil mi?
Aynen öyle vallahi.
Vallahi öyle. Şimdi bir kısmı.
Hele hele senden hiç oynamasınlar.
Bence de. Hiç denemesinler vallahi.
Kendilerini perde duvara vursunlar. Sana hiç yapmasınlar.
Ay. Şimdi sevgili hanımlar,
Ben konuyu bilmeyince yabancı kalıyorum.
bir de aşkım ya işte şey, yani biliyorsun aslında canım benim. Ya bebeğim işte böyle ekmek verdiklerini dönüp ısırmaya falan çalışıyorlar. Yani bu. Canım benim.
Böyle söylersen yanlış anlaşılır. Ekmek vermek suç değil. Ekmeği paylaşmak. Hayatta her şeyi paylaşmak iyidir. Suç değildir.
Evet.
Ama paylaşmayı bilmeyen insanlarla bunu yapmak suçtur.
Evet.
Anladın?
Aynen.
Şimdi Mevlana ne güzel söylemiş. Kendini ne büyük gören kullar gördüm. Boşuna büyüklenme. Hepsi toprağın altında diyor. Çok manidardır.
Ya.
İyi de anlatıyor.
Evet.
İşte biz ne anlıyoruz bunlar? İnançlar, yardımlar, insanlık temenniden ibaret zannediyoruz yani. Bir takım temennilerde bulunup bir şeylerin düzeleceğine inanıyoruz ya.
Hı. Evet.
Bu da bunun gibi bir şey oluyor. Yani insanın havası nasıl olmalı? O havayı nasıl teneffüs ediyor?
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum?
Hı.
Mesela aslında bu yani. Şimdi birine iyilik etmek, paylaşmak, sevmek. Ya çok sevdim işte ama bana yanlış yaptı. Sevmek çok kötü diyemezsin ki. Diyebilir misin? Sevmek her zaman sevmektir.
Diyemezsin. Evet.
Ama birini sevmeyi sevmek değil. Asıl sevmeyi sevmek. Her şeyi sevmek.
Güzel.
Hayvanı sevmek, doğayı sevmek, yanlışıyla doğrusuyla insanı sevmek.
Evet. Hayvanlara kurban olayım ya.
Hayvanlar bugün gelinen noktada kendini savunamıyorlar.
Aynen.
Dilleri yok, anlatamıyorlar.
Evet.
İşte bir maruzatları oluyor, belirtemiyorlar. Değil mi? Öyle değil midir?
Evet. Evet.
Bakıyorsun bugün insanoğlu nasıl? Tam donanımlı.
Evet.
Kafa her şeye çalışıyor.
Evet.
Mekanizma yerinde.
Nankörler daha çok güzel çalışıyor ama.
İşte kafa her şeye çalışıyor, hepsini kapsıyor zaten. Kafa iyiliğe de çalışsın.
Hı hı.
Niye nankörlüğe çalışıyor?
Hı hı. Hı hı.
Neden nankörlük?
Evet.
Yani nankör olman için yani hani hep mi nankör gördün sen? Hep mi nankör gördün de nankörlüğü mü öğrendin sen?
Ya.
Bunun bir okulu var da biz mi bilmiyoruz ya da?
Ya.
İnsana sormazlar mı? Onu adama yaşatırlar. Yaşatırlar.
Aynen.
İnsan ne yaptığını bilmiyorsa bir şey yapmıyordur zaten. Bir şey yaptığını zannediyordur.
Yapmıyor zaten. Aynen öyle. <clears throat> Aynen.
O yüzden muvaffak da olamazlar diye düşünüyorum o tip insanlar.
Allah büyük. Aynen.
Benim mesajım herkese, genel.
Aynen.
Kimsenin şahsına münhasır. Herkes istediği olabilir. Ama herkes insan olamıyor işte.
Maalesef. Çok haklısın canım benim.
İnsan. Bugün Peygamber Efendimiz'e addettiğimiz konular var. Diyoruz ki ne kadar büyük insan. Hani işte ayı böldü, işte bu takım güçleri var, sihirli güçleri var. Peygamber Efendimiz'in en büyük özelliği insan olmasıydı.
Ya.
İnsan ol. Arkadaşlar bak. Uzaya gidiyoruz mu? Gidiyoruz. Balık oluyoruz, dalıyoruz, balık oluyoruz. Uçuyoruz, kuş oluyoruz. Ama insan olamıyoruz. Ve 1500 sene geçmiş. Bak Peygamber Efendimiz 1500 sene geçmiş. 1500 sene sonra biz daha cahiliz. Kitap okuyoruz, öğreniyoruz.
Evet.
Her şey gelişmiş.
Hı hı.
Doğru değil mi?
Ama beyincikler gelişmemiş.
Ama beyincikler gelişmemiş. Çünkü beyni doğru kullanmıyoruz.
Aynen.
İşte elinde bununla beyin büyüyen çocukla, elinde kitap olup da büyüyen çocuk aynı olur mu?
Olmaz.
Olur mu? Yaradan'ın ilk emri oku değil mi? Ya niye yok? Niye? Soruyorum ya. Müslüman din kardeşlerim. İnananlar. Sevgili insanlar. İslam'ın şartlarında okumak niye yok? Bana bunu anlatın. Ne olur. Ben yani okuyup araştıran biri olarak bunu sorguluyorum. Soruyorum. Ve iyi niyetimle soruyorum. Olumlu olarak soruyorum. Kaç kişi okuyor? Kaç kişi araştırıyor? Biatlarla, şirklerle olur mu bu işler? Allah'ın bize mesajlarını biz anlamazsak, onun bize anlattıklarını biz anlamazsak, ötekini ayrıştırırsak, ötekileştirirsek, başkalaştırırsak, habire aralara nifaklar sokarsak, olur mu bu işler? Olmaz. O yüzden insan aynayı hep başkasına değil, önce kendine tutmalı. Kendine tutmalı. Ben atıyorum, çok nankörüm ama diyorum ki o insan nankör. Ya ben nankörüm ya. Ben nankörüm.
Kişi kendinden bilir.
Benim ona nankör deme lüksüm yok ki. Öyle bir şey yok ki. Hani bu ne kadar samimi olur, ne kadar inançlı olur soruyorum. Olur mu? Sonra iyilik dediğimiz kavram. İşte ben buna bunu yaptım da bak bu bana ne yaptı değil. İyilik hani denize at, yabana at. O seni bulur muhabbetidir.
Aynen.
İyilik havaya atmaktır. O zaman iyiliktir. Beklenti olarak yapılan şey iyilik olmaz ki.
Aynen öyle.
Hani iyimser bir insan olarak bunları söylüyorum. Olumlu bakan. Ben son derece spiritüelist bir adamım. Huzurlu, hayata iyi bakan, tüm dertlere, sıkıntılara rağmen herkesin derdi, sıkıntısı var. Herkesin kaygıları var. Herkesin ekonomik zorlukları var.
Ya hayır, bir de öyle bir lanse ediliyorum ki sanki silah dayamışım, evime getirmişim.
Ya evine getirirsin, getirmezsin.
Zorla ekmeğimi yedirmişim.
<coughs> Yani bir tanem.
Hayır, böyle kuyruk böyle geliyorlardı. Böyle kıstıra kıstıra.
Şimdi bir insan sahte ise asla gizleyemez. O ileride bir gün çıkacak o. O sahteliği çıkacak, görünecek o. Anladın? Bu hiçbir gerçek gizli kalmaz.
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 <clears throat>
Yani bizim gerçek anlayışımız ne?
Gerçek ne? Gerçek hayatta yaşananlar değil midir?
Ya.
Hayatta iyi şeyler yaşadıysan niye iyi olamıyorsun? Niye?
Lan tavuğunu koymadım. Sen konuş da ben koyayım.
Koysan bir tane. Tamam ya, benim anlatacağım bu kadar şimdilik. Bir nefes alayım ben.
Tamam.
Ha, anlatırım ben gene.
Tamam canım.
Bitmez bende.
Çok tatlısın. Hı. Evet.
3.
Derilerini almıyoruz.
Şimdi bu nasihat işi oğlum.
Yağlı.
Nasihat. Hanım hatta bunu herkes duysun ya.
Duysun bebeğim, sesli konuş aşkım.
Bizi duyuyorlar mı?
Tabii tabii, açık şu an video.
Geçen gün bir abime söyledim. Çok da güzel söyledim. Bir nasihat bin musibetten iyi derler oğlum. Bugün günümüzde musibet nasihat oldu. İnsanın başına musibet gelmeden nasihatını almıyor. Ona binaen söyledim demin. Hep telefon tut, ara sıra kitap tut diye. Şimdi sen diyorsun ki bana kafam çok sağlam baba. Ben de diyorum ki sana evet çok sağlam oğlum, duvara vurma kafanı diyorum. Sen diyorsun ki yok vuracağım. Ya vurma işte, sağlam senin kafan. Yok baba ben vuracağım. Ben tecrübeliyim oğlum, gördüm, geçirdim, yaşadım. Olsun, ben biliyorum, ben vuracağım. O zaman ne yapmak gerekiyor biliyor musun oğlum? Hatta böyle duvara giderken yana çekilip arkadan seni itmek gerekiyor. İteceksin, sert vuracaksın ki daha iyi anlayabilirsin diye. Sen de bunu yapıyorsun şimdi. Her çocuk oyun oynamalı, her çocuk telefona bakmalı, her çocuk maç izlemeli, her çocuk gezmeli. Ama her çocuk kitap da okumalı. Ders de yapmalı.
Yağlarını alıyorum.
Yapıyorsun sen zaten. Ben tüm çocuklara söylüyorum bunu. Benim lafım bütün herkese. Sana değil bir tek. Çünkü söylediğim şeylerde yanlış yok ki. Var mı? Katılmıyor musun bana? Sen katılıyorsun. Katılıyorsan ben yapıyorum zaten baba. Ben ediyorum zaten baba. Şimdi savunma mekanizmasını geçme. Evet doğru söylüyorsun baba. Haklısın baba desin. Tamam. Doğru mu? Doğru mu?
He?
Doğru doğru he he. Doğru.
Ya aldığın teşekküre çok güvenme yani.
Ne?
Hayat zor. Bir anda seni var ya böyle aşağıların aşağısına iter. Yani teşekkür aldım. Oh bitti değil. Hedef olmalı. Teşekkür aldım. Takdiri nasıl alırım? Hatamla kaçırdım. Niye kaçırdım? Hatam nerede? Neyi eksik yaptım? Hangi ders bana mani oldu? Bunları verdiğim zamanda yapmam lazım. Yani Yani Tuğra göklere ben dedim Tuğra sana. Sen mi dedim, ben çalıştım bunu. Ne diyor? Onların şeyi kendi aralarında istişare. Ben kendim de istişare yapamıyorum. Olabilir mi?
Ben çok yıkarım et ürünlerini. Suyun sesine pek duyulmamış olabilir canım benim.
Ben diyorum bir şeyler anlattım. Duyuldu mu?
Ben de diyorum ki suyun sesine fazla duyulmamış olabilir diyorum.
Ha.
Ama duyuldu ya.
İyi duymuş. Gerçi duymak değil, dinlemek lazım.
Aynen. Of. Ana ellerim dondu. Evet. Düdüklü tencereye koydum.
Bir unumuz var işte.
Ay. Anam elimi gerçekten hissetmiyorum. Mustafa da geldi. Ben hep yıkarım bu çeşmelerin kafalarını böyle. Tuvalette de böyle. Onların da temizliğe ihtiyacı var. Kokmuş kafalı gene kalmasın burada. Tavuklu elimden tuttum.
Ne?
Bak kıyır kıyır oldu.
Kömür nasıl kadar önemli?
Ha. Tamam.
Musti geldi.
Oh, Musti de mi geldi? Gelsin.
Hocamla konuş.
Oy. Pakize.
Oğlum 5 dakika sonra gelemedim ya.
Gel.
Abine.
Geliyor mu?
Hocanla konuş.
Tuz koymuyorum.
Gel.
Abine kapıyı aç yavrum.
Dolayısıyla
Bismillahirrahmanirrahim.
Ellerim bomboş.
Evet, sapını gerçekten şeye getirince daha iyi oluyor arkadaşlar.
Elim buzlu. Buzlu.
Aha.
o alır parayı.
Heh, Bismillahirrahmanirrahim.
Ay.
Tamam, hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Oh.
Bir de şunu nereden aldığımı soruyorsunuz arkadaşlar. Demek ki benim videolarımı izlememişsiniz.
Dedim
Eminönü'nden almıştım. Çok güzel.
geçti mi?
Ben de çok seviyorum onu.
Geçti.
O benim her şeyim.
Haberim yok ya.
O benim bir tanem.
Dönerci, soğukçuda.
Hı. Hı.
Karşısında otobüs durağı var sebzecinin.
Hı.
Oradan da bir araba çıkıyor hani göbekli bir yerden aşağıda.
Hı. Hı.
Otobüsü solluyordu. Oradan da araba çıkmış sağda.
Küt.
Yok, arabaya değil. O araba çıkmış yanındaydı, Amarok geliyor bana doğru. O da telefona bakıyor. Telefonla oynuyordu. Yani kafa kafaya girecektik. Sağ kırdım. Kaldırıma.
Kaldırıma girdi.
Kaldırımdan tekrar aşağı. Jant üçgen beşgen oldu.
Ay jant eğrilmiş, aynı benim ağzım gibi olmuş. Bu da bana resim attı mı? Anne kaza yaptım dedi mi? Ay ödüm koptu bakın işte ha.
Gözüküyor mu?
Ha gözüküyor aynen.
Bakayım.
Kar lastiğiyle.
Hemen dedim babanı yollayayım mı dedim. Yok anne sakın haber verme dedi. Babam yorulmasın dedi. Bir şey yok dedi.
Oo.
Ben hallediyorum dedi.
Sana bir şey olmasın oğlum, boş ver.
Allah'tan esnetme vardı arabada. Onu taktım, değiştirdim.
Hı.
Lastik iptal. Bir günlük lastik yani.
Olsun.
Kar lastiği koymuştum.
Olsun. Lastik yerine gelir. Lastik önemli değil.
Bu kaldırım zaten şu kadar falan bir şey. Yani.
Evet yavrum. Aynen. Canım benim. Sana bir şey olmasın.
İyi. Sana bir şey olmasın.
Ben de öyle dedim.
İyi.
Sende bir şey var mı oğlum dedim. Yok anne dedi.
Ben de aradım ya. Sordum mu?
Aynen.
Kaza adı üstü canım. Kaza istem dışı oluyor yani.
Tabii canım.
Ya sen ne kadar dikkatli kullanırsan kullan, biri geliyor buluyor seni ya.
Bilerek olmuyor. Ha.
Aynen. Buluyor. Bizi daha çok buluyor.
Yani.
Kazadan kaçamazsın.
Aynen. <clears throat> Aynen.
Aynen.
Kaçamazsın tabii.
Karşıdan gelen adam telefondaymış. Ondan kaçmak için kaldırıma girmiş.
Bana doğru geliyordu, ondan kaçmasam kafa kafaya patladık orada yani arabayla.
Ay yavrum benim ya.
Ondan kırdım, kaldırıma çıktım direkt.
Allah göstermez. Allah kimse göstermez.
Araba nerede?
İstetme var işte. Burada.
Ha, şimdi hissetmeyenler öyle kullanıyor.
Yani. Jant iptal, lastik iptal.
Benim eşim gerçekten böyle şeylerde hiç kızmaz kesinlikle.
Şeye, Tekin abine deseydin
Cana gelmesindir her zaman.
Hallettim.
hallederdi.
Yok, Kirko'yla bir anahtarı vardı zaten.
Hmm.
Hemen söktak yaptım.
Kar lastiği bile. Demek ki öbür lastik olsa Allah muhafaza.
Bir günlük lastikte. <laughs>
Öbür lastik olsa da ben yolda tutamıyorum arabayı.
Yani yok.
4 mevsim geçiyor ama iki ayak.
Hmm.
Onlar daha şey.
Tosun, bal böcek.
Tokmak kafa.
Şuna yapıştırlar bir tane.
Bu tam vurmalık ya. Buna sinir topu gibi böyle alacaksın elini, çevireceksin.
Ha şap böyle. Ha öpücükle vur ama öpücükle.
Ha, bu, mıncıklayacağım bunu böyle.
Öpücükle.
Yok.
Evet.
Ha, ben de sıksam bir şey çıkmaz da hani bunda tam malzeme var.
<laughs>
Oğlum bunu bayırın başına götür.
Hangi bu?
Şu bayır var ya.
Yuvarla gitsin aşağı.
Heh, yuvarla.
Ne yuvarlaması?
Şöyle bir yuvarla.
Vallahi var ya o bayır var ya,
Zaten yuvarlandık biz.
Dayısıyla yuvarlanmış, dayısı
Oy.
yani bir 10 santime yakın kar var.
anlattı.
Of, taşa vurdum kafamı.
Yani dışarıda yok o kar. Buradaki kar dışarıda yok.
Ha, burada daha mı çok?
Vallahi yok. Tabii canım.
Ha, çok yağdı.
Acarların oraya falan çıktım. Orada hani kaldırımlarda var, hani tuzlama aracı oraya tuzlayamıyor.
Hı.
Ya şu kadar falan bir şey.
Aa, biz kaydık bugün.
Ha, hiç izi yok. Ve şimdi bak
Ay bugün demişim ya, dün dün.
Ben kaza yaptım.
şimdi kar az bir şey yağmaya başlıyor. Dolu dolu yağıyor lapa lapa.
Nasıl yağdı var ya, inanamazsın. O kadar güzel yağdı ki.
Şu biliyorum.
Bulgur gibi döküldü böyle.
Biliyorum. Ha, şimdi işte bulgur gibi kar geliyor.
Hmm.
Şey oldu.
Beykoz'a falan yağmaya başlamış mı?
Ha,
Kafamı vurdum.
Bir 10-15 santim falan olur
anladım.
Kaza oldu.
burada.
Evet.
Kaza yaptım.
Hmm.
Yattığın yerde bir şey var mı?
Var.
Ha.
Sabah buradan inmekle alakalı problem olmaz yani.
Yok.
Yok bebeğim, naylonu al altına.
Naylonu al altına. <laughs> Veyahut da bir damacana şişe.
Bin direkt arabanın yanındasın.
Kendini bırak inersin zaten.
Ya.
Aynen. <laughs>
Evet.
Yuğlana yuğlana.
Aynen. Dün biz acayip kaydık. Çok güzeldi.
Ama Semoş benden güzel kayıyor.
Bunlar şarampole yuvarlandı.
Onu takdir ettim.
Aynen ya.
Semih'in ödü koptu.
Bak ilk kar yağdığı gün bizim üstad Bağcılar'dan geliyor ya.
Hı.
O Bağcılar'dan geldi.
Hı.
Ben buradan gittim 20 dakika beklettim yani onu.
Hı.
Düşün yani.
Gidelim.
Evet, gidemedi.
Gidemedim yani.
Evet. Doğru.
Burası şey ya, ayrı bir cumhuriyet.
Aynen.
Yani şeyi Acarları geçince
Dere burası.
Sen burada arkadan mı geldin?
ha, yukarıdan geldim.
Oralar daha çok tutmuş.
Yukarıdan geldim.
Aşağılarda hiçbir şey yok. Yukarısı
Hmm.
Yukarısı ben gelirken tuttu ama. Bir bastırdı lapa lapa.
ondan sonra bir daha bastı. Yukarıdan gitme giderken. <laughs> Aşağı.
Yok ya,
Araçlar geçiyor da
Allah devlete zeval vermesin.
Amin. Çalışıyorlar değil mi?
Kazıdım mı olay bitti yani.
ama şey
Oo, gök gürlüyor.
Oo.
bak geçen sana dedim şimşek çaktı anne dedim.
Evet.
İnanmadın. Kar yağmaya başladı ondan sonra.
Aa.
Geçen dedim şimşek çaktı dedim.
Şimşek çıkınca yağmur ya.
İnanmadı.
Şu ses oldu ya.
Hı.
Bak garanti ediyorum yarım metre.
Aa.
Ha.
Garanti ediyorum.
O ses olduktan
Hı.
Bak ben bu sesi en son çocukluğumda duydum.
sonra şey oldu.
Hı.
Bu ses. Bir patlama olur ondan sonra başlar.
Evet.
Bebeğim sen hep oluyor gök gürlemesi de sen uyuyor musundur
Geçen gün
Gök gürlemesi değil bu.
muhtemelen.
Başka bir şey bu.
ha, başka bir
Ne?
Aa, yavaş yavaş tutuyor
şey.
Bu bir
Aa.
ha.
Ha.
şimşek yıldırım değil bu.
Aa.
Evet.
Bir şey ışık çaktı böyle dün gecede. Yağdı bastı bıraktı.
Hmm.
Sonra geçen gün ben yolda kaldım. Arabada lastik mastik yoktu.
Hmm.
2 dakika içinde 2 dakika. Fazla değil. Gittim geldim lastik izimizi yok. Ha, araba geçmemişler.
Anında kapanmış, ne kadar panik yaptım.
Ha. Gittim geldim gittim geldim lastik izi direkt kapanıyor.
Doğru.
Ya.
Rampaya çıkamadım yani ana yoldu bir de.
Evet.
Uf.
Neyse biz sohbete devam edelim.
Bir de belediyede çalışanlar, o kar kürüyücü kardeşlerimiz.
Evet.
Onlara Allah yardım etsin.
Evet. Amin.
Her geçtiğimde kornaya basıyorum. Onlar da tuz atıyorlar bana hep.
Bütün emekçilere canım benim. Tuz mu atıyor? Oğlum biraz getirseydin toplasaydın ya.
Ha. Arabanın kapısında vardı. <laughs> Çatır çatır ediyor arabaya.
<laughs> Ha, canım benim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın.
Tüm esenlikler üzerinize olsun.
Evet.
Allah'a emanet.
Hayırlı akşamlar.